Hem yurt içinde hem yurt dışında oldukça hareketli bir ekonomik gündem devam ediyor. Koronavirüs salgını hem sona ermedi hem de ekonomik koşullar artık ülkeleri sağlıktan ziyade ekonomiyi öne çıkarmaya itiyor. Dolayısıyla özellikle Amerika'da salgının boyutları hiç azalmamasına rağmen ekonomik aktivitenin geri geldiğini, yerine geldiğini görüyoruz. Pek çok öncü göstergeyi takip ediyoruz bununla ilgili. Sanayi üretimi, perakendesatışlar, PMI gibi, istihdam verileri gibi pek çok göstergeyi takip ediyoruz ve bu göstergeler bize Amerika'da yavaş yavaş hani ekonomik normalleşmenin başladığını gösteriyor. Her ne kadar pandemi öncesine dönmek birazcık zaman alacaksa da bunlar arasında bu hafta özellikle tüm bölgelerden, yani Japonya, İngiltere, Euro bölgesi, Amerika'dan öncü PMI verileri gelecek. Oldukça önemli. İlk büyümeyle ilgili, ikinci yarı büyümesiyle ilgili ilk göstergeler olacak. Ve de pek çok bölgede de beklenti PMI'lerde iyileşmenin devam etmesi, üstüne üstlük bazı bölgelerde hizmet PMI'lerin, imalat henüz o noktaya gelmiş durumda değil ama hizmet PMI'lerin 50 kritik seviyesinin üzerine çıkması şeklinde Amerika'da da Avrupa'da da bu beklentiler hakim. Amerika'da hatta hem imalat hem hizmet PMI'nin 50'nin üzerinde olması bekleniyor. Bu toparlanma oldukça hızlı bir şekilde gerçekleşti şeyle birlikte, ekonomik, daha doğrusu sağlık önlemlerinin, sağlık kısıtlarının ortadan kalkmasıyla birlikte, ama oldukça fazla riski de tabii beraberinde getiriyor. İkinci dalga riski yeniden ekonomilerin yavaşlamaya dönmesine neden olabilir. O olmasa dahi o kadar ciddi bir yara aldı ki bütün sektörler. Geriye dönüş eskisi kadar, yani böyle V şeklinde olmayabilir. Nitekim çok hızlı bir Nisan-Mayıs döneminden sonra çok hızlı bir şey görüldü, çıkış görüldü ama çıkışın hızı, artışların hızı yavaşlama eğiliminde. Dolayısıyla da İstihdam piyasasında da bunu görüyoruz ABD'de. Avrupa'da önlem ihtiyacı halen daha baki ve orada da mali destek tarafı henüz hayata geçirilmiş durumda değil. Daha doğrusu yeni paketle ilgili anlaşma henüz yapılmış değil. Dolayısıyla halen desteğe ihtiyacı var mı dünya ekonomisinin? Evet var. Destek devam ediyor mu? Evet devam ediyor ama daha çok parasal taraftan devam ediyor. Bunu mali tarafla desteklenip desteklenmediğini göreceğiz önümüzdeki dönemde. Amerika'da destekleniyor da Avrupa tarafında. Ama dediğim gibi birçok riski de beraberinde getiriyor. Özellikle mali tarafta borçluluğun yüksek olması dolayısıyla.
Buradan içeriye dönecek olursak yurt içinde nasıl bir görünüm var? Sağlık tarafında birazcık daha başarılı bir, birazcık da epeyce bir başarılı performans sergilemiş durumda Türkiye. Dolayısıyla bunun hani ekonomik yansıması da ekonomik açılmanın daha güvenli bir şekilde gerçekleşmesi oldu. Nitekim biz de göstergelere baktığımız zaman, reel kesim güven endeksi, PMI gibi göstergelere baktığımız zaman hızlı bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Ama şu yanıltmasın, rakamlarla ilgili böyle çok büyük rakamlar gördüğümüz zaman, artışlar gördüğümüz zaman onun düştüğü seviyeden çok büyük bir sıçrama olduğu unutulmasın. Yani hani yarı yarıya azalmış, onun üzerine işte %10 büyüme gerçekleştirmiş veyahut da o kadar ciddi bir geri çekilme gösterdikten sonra hani çok büyükmüş gibi görünüyor sıçramalar. Bu yanıltıcı olabilir. Seviyelere baktığım zaman sanayi üretim endeks seviyesine örneğin, işte kapasite kullanımı seviyesine baktığımız zaman henüz pandemi öncesi dönemin oldukça uzağındayız. Onun dışında da bu hafta Merkez Bankası'nın PPK toplantısı var biliyorsunuz. Yani para ve maliye politikasını çok çok hep yakından takip ediyoruz ama çok daha yakından takip etmemiz gereken bir döneme giriyoruz. Çünkü riskleri biriktirerek biz bu süreçten çıktık, çıkmaktayız daha doğrusu, henüz çıktık demek de doğru değil. Hangi riskleri? Hem maliye tarafında hem de para politikası tarafında ekonomiye destek olmak için her türlü makro risk diyelim sonraya atıldı. İşte kredi büyümesini teşvik ettik, parasal genişleme gerçekleştirdik, faiz indirimlerini çok büyük boyutlarda gerçekleştirdik, bütçede açılma devam ediyor. Bir yandan cari açık geliyor, çok büyük boyutlarda olmasa dahi. Sermaye girişi zayıf, çıkış devam ediyor. Dolayısıyla ekonomiden pandemiden çıkış ekonominin böyle çok çok hani rahatladığı, biz bu artık önlemleri geri alabiliriz, bu politikalardan geri dönebiliriz diyebileceğimiz noktada değil. Ama bir noktada bu makro riskler kendini gösterecek. Nedir? Örneğin çok ciddi genişlemeci para politikası enflasyonu beraberinde getirecek. Zaten arz şoku yaşıyoruz. Enflasyon beklenenin üzerinde seyrediyor. Bir de buna talep tarafı eşlik edecek. Parasal genişlemenin devam etmesi durumunda ki ediyor şu anda da. Maliye tarafında yine bütçenin daha da fazla açılacağını tahmin ediyoruz. Bunun önümüzdeki dönemde hem borçluluğa hem faiz oranlarına negatif etkilerini göreceğiz. Nitekim görüyoruz da yavaş yavaş faiz oranlarının yukarıya çıktığını da görüyoruz. Dolayısıyla daha fazla takip etmemiz gereken bir döneme gireceğiz dememin nedeni gelecek sene, bu sene muhtemelen bu şekilde devam edecek ama gelecek sene daha sıkı para politikası, daha sıkı maliye politikasına ihtiyacı olacak. Sürdürülebilir, sağlıklı bir makro resme sahip olması için Türkiye ekonomisinin bunu hani ne şekilde gerçekleşeceğini hepimiz takip ediyor olacağız. Şimdilik halen daha hani istihdam piyasasındaki risklerini, reel sektör üzerindeki risklerini pandeminin yaşıyoruz, negatif etkilerini yaşıyoruz ve geride kalmış değil. Sağlık tarafıyla ilgili hani rahatlık olması bize birazcık umut veriyor ama politika bileşimi olarak baktığımız zaman kur ve faiz tarafının daha yukarı gitme olasılığının daha aşağıya gitme olasılığından daha yüksek olduğu bir konjonktürdeyiz. Kur tarafına gelecek olursak da o tarafta da hem sermaye girişinin zayıf olması hem şeyin artık hani rezerv yönetimi dolayısıyla Merkez Bankası'nın sağlayabileceği kaynağın sınırlı olması, ihracat turizm gelirlerinin çok zayıf gerçekleşecek olması bu tarafta da bizi yıl sonuna doğru kurun daha yukarı gidebileceğini düşündürüyor. Burada hani BDDK'nın bir takım kısıtları var. Bunların gevşetilip gevşetilmeyeceği önemli olacak. Ciddi bir parasal genişleme var yurt dışında. Hani Türkiye'nin buradan ne kadar pay alıp alamayacağı önemli olacak. Ama hani riskleri şöyle bir kefeye koyduğumuz zaman dediğim gibi yukarı yönlü riskler aşağı yönlü risklerden biraz daha fazla görünüyor yılın geri kalanı için.